Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Hide and seek yani saklambaç haritasını oynuyoruz. Map'ini. Buradan şimdi şu an kardeşim de vardı, onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar ben de varım. Enes King Berkan.
Hadi açık.
Hadi Allah. Hadi inşallah ben alırım.
Arkadaşlar şimdi de bilmeyenler için söylüyorum. Ebe'yi seçiyoruz. Aracı diğerleri saklanacak. Ben oldum. Ben oldum. Kapatsana şunu. Kapatamadın değil mi yine? Açtın yine. Ben oldum Enes.
Oha. Kaçın. Kaçın. Kaçın görevlerden.
Sensin ama.
Salak ya.
Çok çok fazla var ya. Mal. Kim ne? Mal mı diyor orada ya?
Onu nasıl yapıyorsun lan?
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı.
Arkadaşlar ben abime bak.
Gözümü kapattım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geliyorum. Neredesin? Enes neredesin?
<laughs> Ne bakıyorsun?
<laughs> Bakmadım ki ya.
Benimki baka girdi.
Neredesin? Seni baktan kurtarayım.
Neyse boş ver. Buldum gitti. Ne koyacağız daha işte. Hayır. Ya.
Ne?
Ya. Senin ben
Ne?
ben çok.
Allah!
Neredesin sen?
Ben hala bir bisikletin üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Aferin.
Ee, bırak bisikleti ya.
Yapabilirsin. Nereye çıkmadın?
Geziyorum. Selam.
Aleyküm selam.
Allah düştüm.
Salak.
Sen beni mi izliyorsun?
Ha.
Geliyor mu sana doğru? Evet, sana doğru geliyorum kesin.
Göle girer, boş geldin. Boş yere geldin abi. Kaç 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 kaç. Kaçıyor Furkan da abi.
O gördü. Ne oldu?
Gelme.
<laughs>
Allah kaçın. Kaçın.
Benden kaçamazsın Enes.
Arkadaşlar söyleyin şuna. Yorum.
Neredesin? Buraya gel.
Arkadaşlar yorumlara kalp atın.
Yorumlara kalp atılmaz. Yorumlara hiç benim dışında kimse kalp atamıyor.
Arkadaşlar şu yorumlara yazın.
<laughs>
Ya arkadaşlar şunun kanalına abone olmayın. Bu çok salak bir tane çocuk. Kanalına abone olmayın arkadaşlar bunun. Kutu salın.
Nerede?
Abi kutusunu salın.
Susar mısın?
Sana söyleyeyim mi?
Nerede söyle.
Karşında
Seni bir daha ebelemeyeceğim.
hani çatı var ya.
Çatı mı?
He.
Hangi çatı?
Ç- çatıya çıkıyorum.
Bekle dur, şurada bir şey buldum.
Çatıya çık çabuk.
Hangi çatıya ya?
Tavana hani merdivenle yanında bir tane yer var ya, oraya çıkıyorum.
Adam mı var orada?
He kız.
Ne yapıyor?
He?
Ne yapıyor?
Bir şey yapma, çabuk çık ama.
Yakınımda mı şu an?
Neredesin sen bilmiyorum ki. Merdivenden çıkıyorsun ya.
Çıktım.
Ta ee, bakalım. Az dur. Az dur.
Aha buldum. Birini buldum. Buraya gel. Kaçamazsın. Öldürdüm.
Yo öldürmedin ki, ben sana bakıyorum.
Öldürdüm.
Ben başkasına bakıyorum.
Neredeyim ben? Nerede başka?
Tavana çıktım. Diyecektim düştüm.
Bilerek atladım. Aha burada biri var.
Bowling topu.
Öldürdüm.
Bowling topunun içinde.
Bowling topun içinde derken.
Bowling şeyi var ya. Kaybettim.
Ya çok az kişi kalmış. Of ya.
İnşallah ben olayım ve ilk sana dalacağım.
Arkadaşlar ya. Hani ben... <laughs> Hangisinde? The Workshop. Ama ya ben, ben bunu sevmiyorum.
Ben arkadaşlar ben bunda her yeri biliyorum.
Ben bunu sevmiyorum.
Hadi ben olayım. E S B L doksan dört olsun diye arkadaşlar yazın. E S B L doksan dört olsun.
E S B'ler eli tutan Bari Buru bu Bari Bab Bab Babiri Buru Babiri Buru Babiri Buru.
Arkadaşlar ben.
Çıkın, kaçın.
Oha!
Oha, hep hepimizi öldürdü. Hile var.
Hile yaptı arkadaşlar.
Hile yaptı.
Peki.
Eden Bedroom. Ya of.
Evet.
Ben de soru istiyorum. Başlıyoruz. Kim ebe olacak? Ben oldum. Şaka.
Ay ben bastınız.
Part sekiz.
Arkadaşlar bunu oynadığımdan beri bir ebe olamadım.
Hı?
Bunu, bu oyunu oynadığımdan beri bir ebe olamadım.
Ben oldum üç kere. Ha, iki kere. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaçma. Bay bay. Allah düştüm. Abi tavana tavana.
Kasıyor kasıyor.
Tavana çıkalım.
Nereden çıkıyor?
Unuttun mu? Aşağı atladın mı?
Kasıyor bende ya. Hah, şimdi kasma gitti.
Gelsene.
Nerede?
Aha geliyor. Bak bak görüyorum. Zıplıyorum. Zıplıyorum bir kere, görüyor musun?
Bir yere çıkma yeri vardı. O workshop'ta mıydı? Bir şeye tıklayınca şeye çıkıyordu.
Ha. O ale hani bir kez bir tane kız hile yaptı ya.
O haritadaydı değil mi?
Gel abi gel. Kaç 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 kaç.
Herkes buraya geldi.
Kaç abi. İleride para var, para harcayalım.
Bakıyorum şimdi ben. Aha başladı.
Bay bay.
Bal, ma, mal, may.
Lap lap ne güzel zıplıyorum lap Allah.
Ana oynamıyor ya lan bu. Hadi oyna. Biz şimdi üç dakika boyunca böyle mi duracağız? Çıktı oyundan.
Hadi. Kazanıyor lan.
Ben nasıl buraya geldim?
Tavana mı?
He.
Tavana.
Yere düştüm, yere yere.
Ha.
Merdivene düşeyim bak, merdivene düşeyim mi? He? What?
Merdivene düştüm. Bak aşağıdayım.
Onu bilmiyorum.
Çok çok. Ha başladı. Bak yürüsene. Gidemiyor galiba. Nerede?
Arkadaşlar oyunda pro oldum.
Onun durduğu yer nerede?
He?
Durduğu yer nerede?
Benim mi?
Ha onun.
Ben bilmiyorum. Bizim kuş da üstünde tepeklerini bırakıyor bana.
Şu dolap.
Hediye olarak.
Sandıkta mı?
He?
Sandıkta mı? Aynen sandıkta.
Neredesin sen lan?
Ben onun olduğu yere gittim.
Kazandım! İkinci olarak kazandım arkadaşlar. Blok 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 blok. İki kişi eledim.
Ama hiç güzel olmadı ki ya. İki kişi elemedi bile.
Üç kişi.
Ama oynamadı.
Ne yapacağım?
Workshop. The workshop.
Hani bir tane vardı ya, oysun.
Kim olacak? Kim olacak? Kim olacak? Aa! Elf şey gelmiş Star Wars'taki.
Nasıl? Hadi arkadaşlar.
Sen olamayacaksın. İlk defa nasıl saklan şey ebenin nasıl bir şey olduğunu öğrenecek Enes.
Ben hemen
Gördün mü beni kaçtı? Burada mıydı Enes? Bu haritada mıydı? He aynen burada. Evet bak.
ön, önümde bir tane kız var, beni bekliyor.
Şu ma
Oley, öldürdüm. Salak kız. Salak.
Kazık kafa. <laughs>
Az, yazık kafa. Azık kafa.
Selam.
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Beni asla bulamayacağım bir yere çıktım geldim Enes.
bir. Selam. Öldürdüm bir tanesini.
Beni asla bulamayacağım.
Hmm.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay bilmiyordum.
Bilmemen lazım. Git! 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 Gelme git!
Ne yapıyorsun ya? Tamam, ben sana söylüyorum nerede olduğunu.
Ben bir
Lastiklerin on... Bak Enes. Üst üste yığılmış lastiklerin orada bir tane kız var.
nerede dedim?
Ha orada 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 orada. Solda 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 sağda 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 orada değil. Orada değil. Geri git geri git geri git geri git. Bas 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 bas. Dümdüz dümdüz. Lastiklerin arka. Aha bak orada. Gizlice git. Hemen hemen koş koş. Zıplaya zıplaya daha hızlı gidiyorsun.
Hobalay hobalay dopbalay hobalay.
Çok yavaş hadi çabuk yavaş çabuk çabuk çok yavaş. Aa Enes hadi yaklaştır Enes. Hadi öldür hadi. Aa şuraya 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 bak şuraya şuraya. Hadi yaklaştır hadi yakala. Yakala şunu. Hadi Enes. Hadi yakalayacağım. Hadi. Hadi çabuk ol. Hadi. Hadi. Hadi Enes. Çabuk. Pes at aşağı atla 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 atla. Sıkıştırdın Enes onu. Daha, daha kaçamaz senden. Çok yavaş çıkıyor çünkü. Öldü. Hadi yakala şunu. Ele bak lan bir saatten beri yakalayamadık Ana, şu kızı ya.
Gel lan buraya yakın.
Ah, öldürdü. Bir tane şey de var pencerenin orada ama oraya çıkabilir misin bilmiyorum. Enes aa, hemen orada. Hemen hemen arkanı dön arkanı dön arkanı dön arkanı dön. Bak gidiyor görüyor musun? Bak hareket ediyor görüyor musun? Demirin üstündeydi indi şimdi aşağı. Aşağı indi. Ay, dur aşağı atlamadı yani. Enes mavi demirin üstünde orada. Aşağı atladık. Aşağı atla aşağı atla çabuk aşağı atla.
Buraya mı?
Ka- karşısına çık bekle. Bekle orada gizlice pusu kur. Demirin orada atla atla. Çabuk in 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 in. İn in. Çabuk in aşağı çabuk. Merdiven ha arkasına arkasına git merdivene. Orada orada. Öldür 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 hadi. Öldür. Öldürdün.
Havada öldüm.
Bir dakika hadi bir dakika hadi. Demirin orada demirin orada demirin orada.
Demir neresi?
Mavi demirin oraya gel.
Burada mı?
Mavi demirin oraya gel. Geldin mi mavi demirin oraya?
Yukarıda birisi var mı diye bakayım.
Çok mavi demirin oraya gel. Ha orada dur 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 orada. Az dur dur. Dur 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 dur. Sola bak iki tane paslı düğme göreceksin tamam mı? İki tane paslı düğme var karşıda gördün mü?
Hı.
Onun, onun tam karşısında tam du yanında duvar var değil mi? O duvarın içinde iki tane adam var. Çabuk yirmi saniye.
Bu iş değil mi?
Arkadaşlar şu an bende. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selam. Ana niye girilmiyor? Buradalar. Çıktılar. Şş, şş. Ya. Woo! Dört kişi elemiş. Hep bir tanesi dışında bütün hepsini ben yardım ettim. Hep kendim dışında.
Arkadaşlar ama abi çok zor yere sakladı dedi ben öldürdüm. Nasıl zor yere sakladı abi? Ama hepsini kurtarıyor.
Bak ya gidip aynı yeri veriyor.
İnşallah yine ben katil olurum. Neden abi? Neden? E S B R doksan o nasıl tüptü lan?
<laughs> Dedim sana.
Yine iki bin on dörtte doğmuş. iki bin on dörtte doğmuş.
Senden küçük.
Evet. Oldu. Oha yüz dört tane şey var.
Ne benim hayvanımı görüyor musun? Bak şimdi. Televizyon. Bak.
O nasıl yapıyorlar ya?
Bak televizyon yaptım. Olmadı, niye olmadı? O başka bir şey diyor. Beni bekle, beni bekle. Neredesin?
Payalayı alıyorum.
Ben şeye çıkacağım. Bisiklete çıkacağım. Bisiklette bekleyeceğim.
Ben payalayan niye geliyor? O paya, son bir tane paya kalmıştı, onu kaybettim.
Kim?
Sen.
Biliyorum. Asıl siz malsız. Ben şu an çıktım. Geliyor. Enes geliyor, kaç.
Yıkılış yok. Yıktım. Neredesin? Ben, ben yıkıldım.
Ha birini öldürdü. Hayır birini öldürdü. Gelme.
Geliyor abi. Kaç.
Arkamda. Arkamda.
Abi. Abi. Öldüm ben.
Hayır ölmedim. Öldürdü. Öldürdü. Enes geliyor Enes. Seni görmedi, seni görmedi, seni görmedi, seni görmedi.
Abi arıyorum ben Allah. Şu sandığın içine bile girebilsem.
Gir.
Yemek içine de var.
Zıplama yeri var orada. Bak ben sana, bak sana bakıyorum ben şimdi. Gördün mü yandaki zıplama yerini?
Hmm.
Aa bak dikkat et, çatıya çıktı. Çatıya in, çatıdan inerken seni görmesin. Dikkat et.
Gir oraya. Kal orada.
Allah.
Ben ben takip ediyorum onu. Tamam mı?
Ben ona bakacağım bir de. Hızlı kendimi biraz satlatayım.
Sandığın orada değil. Bayağı bir uzakta sandıktan. Sandıkla hiç alakası yok şu an.
Bakayım nerede? Oha lan kahpe adam.
Ayı Teddy olmuş.
Evet.
Mal.
Aa, bilmiyorum hadi. Öldüremedim hepsini. Ha, öldü.
Enes şu an seninle hiç sandıkla hiç alakası yok adamın. Kazandın yani. Aa öldü.
Allah koyana da saklandı ya.
Herkes öldürdü ya. Senin dışında herkes öldürecek.
Sen de mi öldün?
Evet. Bu son arkadaşlar. Bu son maçımız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa birini daha öldürdü.
Evet.
Enes çok az kaldı Enes.
Kazandım.
Tam o dipte niye duruyorsun? Dipte niye duruyorsun? Yakalarım seni. Aa birini daha öldürecek. Seni Enes çok az kişi kaldı.
Evet, çok kişi öldü.
Bir tanesi öyle bir yere girmiş ki. Popirkao.
Ne?
Şu Tyra Banks'le şey Gleb hep yan yana duruyor.
Oha, bazıları dışarı çıkmış.
Nasıl?
Evet.
Kazandık desene. Nasıl çıktınız lan?
Hadi o deliğe düş. Evet.
Nereden?
Deliğe düştüm. Hadi.
Hangi hangi nerede? Deliğe mi düştü?
Hani bir tane masa vardı ya.
Orada kimse yok ki. Bunu bak, aha bak şuraya saklanmış. Allah bak sallan saklandığı yere bak. Aa, çıkıyor. Çıktı.
Altı, beş.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.